Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çok pratik bir tarif hazırladım. Tost ekmeğinden kolay pizza. Hamur yoğurmadan kısa sürede hazırlayabileceğiniz, lezzetiyle herkesi mutlu edecek bir tarif. Özellikle canınız pizza istediğinde ama fazla uğraşmak istemediğinizde bu yöntem harika bir kurtarıcı. Hadi gelin yapımına başlayalım. Öncelikle sosumuza 1 yemek kaşığı karışık salça, 1 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, ben zeytinyağı kullandım. Ve 1 tutam tuz, 1 tutam kekik, 3-4 yemek kaşığı kadar su. Bunları bir güzel karıştırıyoruz malzemelerimizi. Fırın tepsimize tost ekmeklerimizi dizelim. Benim fırın tepsim 6 adet tost ekmeği aldı. Üzerlerine hazırladığımız sostan böyle paylaştıralım. Hazırladığımız sos yeterli geliyor tamamıyla. Bir fırça yardımıyla boşluk kalmayacak şekilde her yerine sürelim. Tost ekmeklerimize sosumuzu iyicene yedirdikten sonra elimizle şöyle birer tutam kaşar peyniri alt tabana sürüyoruz. Çünkü malzemelerimiz dökülmesin. Kaşar peyniri yapışıp üzerine serdiğimiz bütün malzemelerimizi tutsun diye. Ardından dilediğimiz evimizde bulunan bütün malzemelerimizi serpiştirebiliriz üzerine. Ben yeşil biber, kırmızı biber, salam, sucuk, mantar ve en üstüne de mısır tercih ettim. Tabii ki evimizde bulunan ne malzeme varsa üzerine bu şekilde zenginleştirebilirsiniz.
Son olarak en üstüne de mısırları serpiştirdikten sonra önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında ilk olarak 15 dakika pişireceğiz. Sucuk ve mantarların üzeri kızarıncaya kadar. 15 dakikanın sonunda kaşar peynirlerimizi üzerine serpiştirelim ve fırınımızın derecesini 200 dereceye alalım. Kaşar peynirleri eriyinceye kadar pişirelim. İşte bu kadar basit. Görüntüsüyle iştah kabartan, lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakan, hamur yoğurma zahmeti olmadan tost ekmeğinde kolay mı kolay pratik pizzamız hazır. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Bu güzel tarifi yapıp sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.